Yani çok temiz kokuyor araba bugün. Değişmiş havası. Bugün gerçekten yapmaktan korktuğum bir şey yapacağım. Arabanın sağ üst tavanındaki vernik atığını tamir edeceğim. İnşallah başarılı oluruz. Çok bastırmadım. Olmasından korktuğum yerdeyim. Bir tek bastırınca boyayı alıyor direkt ve öyle oldu. Bakalım burayı nasıl yapacağız. Şuraların da eski halini göstereyim. Buralara daha zımpara yapmadım ama geliyorum. İnce ince. Artık kurtardığı kadar. Çünkü boyayı almaktan korkuyorum. Şimdi orayı ben biraz sabunlu suyla kaygan yapıyorum. Yani tahribatı en aşağıya çekmek için. Kurusuna bakalım. Komple zımpara yaptım. Olduğu kadar artık. Şimdi maskelemeye geçiyorum. Vernik maskemiz bitmek üzere. Şimdi sıra vernikte. Verniği de anneme attıracağım. Değil mi anne? Atacak mısın?
Atarım. Ama beğenmezsen karışma.
Hadi bakalım. Evet, vernik işlemimiz başlıyor. Buyurun. Kapağını aç. Sık.
Olmazsa
Şaka şaka, tamam ben yaparım.
yapayım.
<laughs> Hayır.
Hemen sıkmayı beceremiyor muyum?
Aa.
Ha?
Niye güzel oldu? <laughs>
Kuruyunca şey olur, ne çıkar?
Evet, şuraya kadar yaptım.
Bir tane yap, bir tık daha olmaz mı?
Dur, yapacağım, kamerayı kapatayım da. Evet, kesinlikle eskisinden çok daha güzel oldu. Vernimiz kurudu. İkinci katı da attım az önce. Bundan bir 2-3 gün sonra pastayla geçeceğim. İnşallah güzel olur. Yani eskisinden güzel şu anda. Biraz mat bir görüntü var. Onu da 2000 veya 3000 çok ince bir zımparayla geçip
Pazar akşamında yeni saate doğru ilerliyoruz. Artık akşamüstünü paylaşıyoruz birlikte sevgili dinleyiciler ve yeni haftaya da bir o kadar yakınız.
pasta yaptıktan sonra parlatırız. Arabanın işleri nispeten bitti. Bugünlük sadece vernik işi yaptım. Ne kaldı geriye? Motor temizliği. Motor temizliğini karantinanın bir öncesi günü arabayı gece yıkadığımda motorun içini de köpükleyip fırçalayıp boyadım. Yine sadece kavalarını almış olduk. Detaylı temizlik o da gelecek. Belki manyaklık <laughs> ama bir şey daha var aklımda. O ise sadece deneme yaptım. Bakın davlumbaz içleri. Şuraya çok ufak bir deneme yapmıştım dün. Fena olmuyor yani. Genel bir temizlik buraya da yapabilirim. İşte kendimize iş olsun bahaneyle.
Sen değilsin benim aslında. Her hatama susan ben oldum.
Detaysa detay. Şu mesela onun içi.
Şimdi Doğaç kızacak. Ben ama bir wax uygulaması yaptım arabaya. Aslında pastadan sonraki cila da bu görevi görüyor. Ama onun bir görevi daha var. Hare giderici ve parlatıcı. Ama ben bu Fusto Soft 99'u çok seviyorum. İnanılmaz bir yüzey elde ettiriyor bana. Ben şimdi buralara sürdüm bunu. Bir de tavana. Bunu bir 20 dakika kuruttuktan sonra siliyorsun. Yani <laughs> keşke dokunabilseniz. Bebek gibi oldu. Şimdi tavanı sileceğiz.
Kaybetmiştim telefonumu. Sevdim derhal herkes gibi.
Ben arabayı tam park ediyordum. Bir ses geldi ve çok büyük bir kaza oldu bizim evimizin orada. Bomboş yolda iki araba birbirine çarptı. İki itfaiye, bir ambulans geldi ve onları o şekilde kurtardılar. Neyse, ben bahaneyle kapanış videosu yapmayı unutmuşum. Evet. GoPro'da yakınlaşma var mıydı? Yok. Arabam şurada.